Merhaba arkadaşlar. Bugün kayıyoruz.
Parka gidiyoruz değil mi? Ve buradan böyle kayacağız.
Evet. Ben istiyorum kaykayımı göndereceğim.
Evet, bakalım kaykayına senin. Vay, kaykayın gidiyor, koş. <laughs> Hadi o zaman parka gidelim.
<laughs> Yes.
Kadir'in kaykayı park etti buraya, görüyor musunuz? Kaykayı burada, Kadir burada. Kadirler çok uzağa gitti.
Kaydım.
Evet, Kadir daha oralardan kaydı geldi buraya. Hadi gidelim. Kadir oraya tosladı arkadaşlar.
Hadi. Hadi kaykayalım.
Kaza yaptı Kadir. Hadi Kadir kay dikkatli.
Gönderiyorum.
Aa, kay kay gidiyor Kadir. Kadir bak, burada çok güzel bir köpek var. Görüyor musunuz gözlerini? Çok güzel değil mi Kadir? Evet. Kadir ne yapıyorsun? Kaykay bize geliyor arkadaşlar. <laughs> Tosladı.
Sana
Ezecek beni. <laughs> Hava çok soğudu değil mi Kadir?
Park az kaldı.
Evet, park az kaldı. Senin arkadaşların mı gelmiş parka?
Evet, tam bu geldi ama Barış gelmedi.
Barış gelmedi. Hadi gidelim o zaman parka. Alkış yapalım, gelelim.
Alkış.
Kadir biz nereye geldik?
Bak bak.
Bak baklarım geldik. Bakın.
Bak burada ne var?
Bak burada da köpek var. Nerede? Bakın.
Ağzına
Çok güzel ördekler var burada.
Ay, kirlisi var.
Evet bak suyları da bak yüzüyorlar.
Hadi alkış yapalım parka.
Alkış.
Arkadaşlar bakın parka geldik. Ama Kadir'in arkadaşının dersi olduğu için gelememiş. Biz Kadir'le ikimiz oynayacağız. Hadi Kadir gel. Elimizi dezenfekte yapıyoruz. Aferin Kadir'e. Kadir hangisine bineceksin? Ata mı, öküze mi, eşeğe mi, ördeğe mi?
Ata. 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 Ata.
Ata. Hadi bin o zaman. Kadir bakın arkadaşlar ata bindi.
Gidiyor Kadir.
Gördünüz mü?
Elimin çok güzel arkadaşlar ya.
Evet bakın arkadaşlar.
No, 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 no. Arkadaşlar.
Kadir salıncağa bindi bakın. Hadi gel Kadir bakalım.
Büyük salıncağı.
Gel bakalım. Aa.
Süslü salla.
Sılım sallayalım.
Ama şöyle sallamayın ama şöyle bir şey oluyor sallanacak.
Bakın parka.
Ya salıncağı bir şey oluyor ama
Kadir şimdi büyük salıncağına bindi.
şöyle
Bakın sallanıyor. Kadir peçetemiz yok ve bak ıslak binemeyeceğiz. O zaman biz şimdi bakın havada karardı görüyor musunuz? O zaman şimdi biz pizza yemeye gidelim. Hadi gel.
hadi gel. İnşallah. İnşallah bakalım değildir.
İnşallah kapalı değildir. Hadi gidelim. Kadir hadi.
Hadi ya ben kiracım var ama çok komik.
Evet Kadir'in kel abisi var orada.
Evet.
Hadi Kadir in bakalım.
Bir de neyim vardı?
Neyin vardı?
Neden? Kurtarma falan vardı. O neydi?
Evet hadi in bakalım.
O neydi?
Hadi, hadi koşalım. Hadi, hadi kapanmasın. Biz şimdi pizzacıya gidiyoruz.
Seni çok seviyorum ama.
Kadir şimdi maskesini takacak ve pizzacıya gideceğiz.
Evet.
Kadir şimdi maskesini taktı ve pizzacıya gidiyoruz. Kadir şimdi köprüden geçecek arkadaşlar. Az kaldı değil mi? Bakın köprüden geçiyor Kadir. Arkadaşlar hemen pizzacıya gitmemiz gerek. Çünkü bakın yağmur başlayacak birazdan.
Yağmur başladı bile.
Evet başladı bile. Kadir şimdi pizzacıya gidecek ama buradaki abiler ne yapıyor? Anneyi arıyor ve izin alıyor değil mi Kadir?
Açamıyormuş.
Şimdi izin aldık. Şimdi izin aldık ve pizzacıya gidiyoruz. Bakın oradaki abiler izin aldı annemizden ve gidiyoruz. Arkadaşlar köpek bize bakıyor.
Görmemiş.
Bakın. Şimdi çıktık siteden ve pizzacıya gidiyoruz.
Yok tam burada.
O köpekler bize doğru koştu daha demin. Bakın orada da köpekler var. Ay Kadir beni eziyor, Kadir beni eziyor. Kadir az kaldı değil mi pizzacıya?
Evet.
Şimdi geldik sayılır. Bakın orası. Kadir üşümüş. Ellerini ısıtıyoruz biz de şimdi. Bakın arabalar da hızlı geliyor. Dikkatli olun. Geldik değil mi? Bakın şimdi geldik. Pizzacı orada. Kadir'in abisi gidiyor ama birazdan gelecekmiş. Arkadaşlar burası alıp eve gitmemiz gerekmiş. Şimdi Kadir'in oyuncağını alacağız. O zaman eve gideceğiz. Buradan şimdi pizzamız oluyor. Hadi gel Kadir. Maskelerimizi taktık ve içeri gireceğiz. Geldik arkadaşlar. Bakın.
Hayır. Ben hayır dedim. Yok yok.
Kadir bay bay de bir dahaki videoda açalım hediyeni, tamam mı?
Bye bye.
Bay bay.